Hac Menâsiki Bağlamında Ahkâmın Değişmesi başlığıyla doktor öğretim üyesi Fatih Çinar hocamız Korkut Ata Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden. Hocamız buyursunlar. Zannediyorum uzaktan hocamız katılacaklar. Buyursunlar hocamız.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Hemen sözlerimin başında Sayın Hocam ve kıymetli katılımcı hocalarımı Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Hocamızın da ifade ettiği gibi tebliğ başlığımız hac menasiki yani ibadetleri bağlamında ahkamın değişmesi konusu. Bu konu temelde iki başlık altında tebliğimizde ele alındı. Birinci başlık ahkamın değişmesi meselesi. Hac bağlamında bunu ifade etmek için önce ahkamın meselesini, bizim kastımız nedir? Bunlara çok detaya girmeden kısaca temas ettik. Burada da anlatmaya çalışacağız. Daha sonra bu belirlediğimiz metot üzere hac ahkamında ne gibi değişimler olabilire dair bir takım fikirler vermiş olacağız inşallah. Hemen birinci slaytımız ahkamın değişmesi meselesi. Ahkamın değişmesi bir hükmün başka bir hükme dönüşmesi veya başka bir hükmün yerini alması şeklinde tanımlanabilir. Ancak hemen ifade etmek gerekir ki bu tanım bütün düşünürlerin, bütün fukahanın ortak tanımı değil. Nitekim ahkamın değişimi kavramını mevcut hükmün farklı tatbiki, intikali, delilinde veya vesilelerinde değişiklik şeklinde tarif eden alimler de bulunmaktadır. Bu niçin önemli? Yapılan tanıma göre, çerçeveye göre alimlerin ahkamın değişiminden neyi kastettiği, neyi murad ettiği ortaya daha rahat çıkıyor. Ahkamın veya fetvanın değişmesi literatürde ikisi birbirinin yerine kullanılabiliyor. Her ne kadar bazı farklar olduğu ileri sürülse de gerek Türkçe yazılmış eserlerde gerekçe Arapça eserlerde incelememizde gördük ki ahkamın değişimi veya fetvanın değişimi birbirinin yerine kullanılan muradif kavramlar veya tamlamalar. Ahkamın değişimi hususunda çerçeveyi oldukça daraltan veya genişleten yönler, yöntemler, düşünceler olduğunu görüyoruz. Çerçeveyi oldukça daraltanların mutlak içtihat faaliyetlerine karşı çıktığı, böylelikle eski fetvaların, klasik literatürdeki bilgilerin yeni ihtiyaçları dahi karşılayacak düzeyde olduğunu söylemeleri dikkat çekici.
Çerçeveyi oldukça genişleten, ahkamın değişmesi denildiğinde bütün hükümlerin değişmesini de kastedecek bir tanım yapan alimlere göre, ki bu noktada Tufi öne çıkartılmıştır. Her ne kadar hakkında tartışmalar olsa da, kastının ne olduğu tam olarak tespit edilemese de Tufi, Muhammed Ebu Zehra tarafından çerçeveyi çok genişleten makasıt, maslahat bağlamında ahkamın değişmesi noktasında öne çıkan alim olarak ifade edilmiştir. Değişim düşüncesi tatbiki uygulamalı olarak ta Risaletin başlangıcından beri var olan bir gerçekliktir. Ayetlerde doğrudan biz ahkamın değişimini ifade eden, tavsiye eden bir ayet görmüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Ancak çeşitli muasır alimlerin, örneğin Karadavi'nin ifadesiyle ahkamın değişmesi meselesi bizatihi Kur'an-ı Kerim'den mülhemdir. Burada girmek mümkün değil, vakit yeterli değil ama ancak şunu ifade edeyim. Karadavi, nesih meselesinin aslında ahkamın değişimine referans olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'den mülhem olduğunu ifade etmektedir. Sünnette ise biz ahkamın değişimi meselesinde çokça örnek görüyoruz. Örneğin kurban etlerinin dağıtılması meselesi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlara kurban etlerinin 3. güne kadar dağıtılması emri, bunun üzerine ertesi yıl sahabinin ya Resulallah yine aynı şekilde mi yapacağız diye sorduğunda Efendimizin hayır, geçen yıl bir sıkıntı vardı, kafile vardı, yoksul insanlar vardı. Dolayısıyla bu yıl kurban etlerini saklayabilirsiniz ifadesinin ahkamın değişimi meselesinde sünnetten bir örneği olduğu ifade edilir. Şarap içme haddinin Efendimiz döneminde değişmesi, Hazreti Ebubekir, Ömer döneminde farklı uygulamalara tabi tutulması yine bu minvalde zikredilen bir örnek. Hazreti Ömer'in müellefe-i kulubu zekattan men etmesi, her ne kadar üzerinde bazı tartışmalar olsa, kitaplar, makaleler yazılsa da bu net olarak ahkamın değişmesi anlamında zikredilen bir örnek olarak karşımıza çıkar. Fakihlere geldiğimizde biz fakihlerde ahkamın değişmesi nazariyesinin çokça yer ettiğini görüyoruz. Örneğin İmam Şafii bu anlamda çok zikredilmiştir. Mısır'dan önceki fetvalarını Mısır döneminde değiştirmesi, yani Bağdat döneminde verdiği fetvaları Mısır döneminde ömrünün son 4-5 yılında değiştirmiş olması bu bağlamda çokça zikredilir. Bu İmam Şafii ile sınırlı bir şey değildir. Bütün imamlarda, Ebu Hanife, İmam Malik, bütün imamlarda görülen bir şeydir. Ahmet bin Hanbel. Dolayısıyla fetvanın veya ahkamın değişimi fakihler tarafından da çokça uygulanmıştır tatbiki olarak.
Nitekim mecellede de kendine yer bulan la yunkeru tagayyurul ahkami bi tagayyurul ezman ifadesi, yani ezmanın değişmesi sebebiyle ahkamın değişmesi inkar olunamaz kaidesi, bu fikrin uygulama olarak en azından ulemada sağlam bir yer edindiğini gösteriyor. Bu uygulamalara karşılık değişim nazariyesi, bilgi teorisi geç dönemde ortaya çıkmıştır. İlk örneklerini Karafi, İbn Kayyim gibi alimlerde sistemli bir şekilde görüyoruz. Nitekim Karafi adetlerin değişmesinin ahkamı değiştireceğini ifade etmiş. İbn Kayyim değişimin kulların zaruret olduğunu ifade ediyor. Hatta 5 madde altında ilk defa değişimi sistemli olarak ilk vurgulayan alimin İbn Kayyim olduğuna dönük de bazı ibareler kitaplarda yer alıyor. Yine Hanefi son dönem büyük alimlerinden İbn Abidin'in müftünün zaman faktörünü dikkate almasının önemine vurgu yapması bu minvalde zikre değer. Ahkamın değişmesi nazariyesi geç dönemde ortaya çıktığı kabul edilmekle birlikte fakihlerin ahkamın değişmesi meselesine gereken önemi verdiği, tatbiki olarak, uygulama olarak verdiğini biz rahatlıkla söyleyebiliriz. Neden bunu söylüyoruz? Bir takım düşünürler günümüzde ulemanın, fukahanın bu noktayı ihmal ettiği, yani ahkamın değişmesini gereği kadar anlayamadığı, lafızlara çok fazla tutunduğu, literal yorumlara çok fazla tutunduğu noktasında bazı ibareler görüyoruz. Kısmen haklılık olabilir ama bütün fukahayı aynı kefeye koyup hepsinin ahkamın değişmesi düşüncesine bigane kaldığını söylemenin biz çok da doğru olmadığını düşünüyoruz. Hızlıca hemen İslam hukukunun değişime kapalı, yani sabit değişmez hükümleri olduğu gibi değişime açık hükümleri de vardır. Bu çok net bir şekilde ifade edilen bir kavram. İbadetlerin taabbudi, yani illetlerinin hükmün konuluş amacının net olarak bilinemediği, muamelat hükümlerinin ise muallel olduğu, yani illetlerinin, sebeplerinin insanlar yani fakihler tarafından bilinebileceği noktasında genel kanaat var. Ancak ibadetlerin taabbudi olduğu şeklindeki mutlak ifade doğru olmakla birlikte ibadetle ilgili bütün meselelerin değişime kapalı olduğu söylenemez. Biz bu noktanın muğlak kaldığını çalışmamızda gördük. Genelde ibadetlerin taabbudi olduğu vurgulanıyor ve sanki şöyle bir anlam çıkıyor. İbadetle ilgili bütün meseleler değişime kapalıdır gibi bir anlam çıkıyor.
Aslında temel üzerinde ittifak edilen, icma edilen meseleler hariç ibadetlerde de pek çok meselenin zanni, içtihadi olduğu, nitekim fukaha arasında görüş ayrılığına neden olduğu da çok bilinen bir gerçek. Bu da göstermektedir ki aslında temel meseleler değişime kapalı olmakla birlikte ibadetlerde de furuat dediğimiz meseleler değişime açıktır. Nitekim muasır araştırmacılardan Raysuni şer'i bütün hükümlerin muallel olduğunu ifade eder ki bu da aslında bu anlama gelir. Yani bütün hükümler aslında illetleri anlaşılabilir durumdadır. Anlaşılacaklar anlamında değil tabii ki. Bu noktada biz değişimden neyi kastediyoruz? Yukarıda farklı farklı tarifler, tanımlar vermiştik. Biz değişim dediğimizde ister muamelat olsun, ister ibadet olsun fark etmez. Hükümlerle alakalı düzenlemeler, yeni gelişmeler, belli bir süre farklı uygulamalar, bunların tamamının değişim kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Nitekim günümüzde yazılan kitap düzeyinde, makale düzeyinde pek çok çalışmada da bu yönde tanımlar mevcut. Hemen şunu da belirtmek gerekir. Subutu ve dalaleti kat'i veya hakkında icma bulunan hükümlerin değişime kapalı olduğu kanaatindeyiz. Yani sabit dediğimiz değişmez hükümler var. Ancak dalaleti zanni veya hakkında icma bulunmayan ihtilaflı konuların değişim kapsamına girdiğini düşünmekteyiz. Hemen bu kısa altyapıdan sonra hac ahkamında değişim. Biz buradan neyi murad ediyoruz? Madde madde bütün hükümlerin değişmesi gibi bir şey söz konusu zaten değil. Böyle bir iddiamız da yok. Biz ihtiyaca, yere, zamana göre bazı hükümlerde değişiklik olabileceğini, olması gerektiğini birkaç somut örnek üzerinden anlatmaya çalıştık bildiri metnimizde. Ancak üç örnek, somut örnek ben üzerinde durdum. Birkaç örneğe de temas ettim. Sunumda tamamına temas edemeyeceğimi düşünerek ilk iki, yani Hazreti Ömer'in temettü haccını yasaklaması, ikincisi yanında kocası veya bir mahremi bulunmayan kadının hac yolculuğu meselesini hac ahkamında, menasikinde değişim bağlamında burada ele almak istiyorum. Hemen Hazreti Ömer'in temettü haccını yasaklaması meselesi. Hadis külliyatlarında, kaynaklarında Resulullah'ın ashabına temettü haccı yaptırdığı sabit olmuştur. Niçin böyle söylüyoruz? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin temettü haccı yaptığı noktasında bazı tartışmalar var. Yani kendisinin yapıp yapmadığı noktası tartışmalı. Ancak sahabinin, ashabın Efendimizin yanında temettü haccı yaptığı açık. Temettü haccı neydi?
Hacdan önce Müslümanların hacı adaylarının umre yapmaları, yani hem hacda umre hem hac yapmaları. İfrattan farkı ne? Farklı ihramlarda yapılıyor olması. Kasıt buydu. Sahabinin bu haccı, temettü haccını yaptığı kitaplarda çok açık, sarih bir şekilde vurgulanıyor. Buna rağmen yine kitaplarda çokça vurgulanan bir diğer ifade, Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde temettü haccını yasaklaması. Nitekim Hazreti Osman bu uygulamayı kendi hilafeti döneminde devam ettiriyor. Tabi tartışma şurada başlıyor. Acaba niçin Hazreti Ömer böyle bir tasarrufta bulundu? Pek çok ibare, nakil var. Ancak genelde karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Hazreti Ömer Kabe'yi insanların daha çok ziyaret etmeleri, yani hacca ayrı, umreye ayrı gelerek Mekke ehlinin maslahatını gözettiği noktasında bazı ifadeler görüyoruz. Ne kadar çok insan Kabe'ye, Beyt'e, Mekke'ye gelirse Mekke ehlinin maslahatına olur şeklinde bir takım yorumlar var. Tabii ki bu yorumlar Hazreti Ömer'in bizatihi görüşünü ifade etmiyor. Ulemanın, fukahanın yaptığı değerlendirmeler bu şekilde. İşte Cassas örneğin bunu söylüyor. Başka alimler de, işte İbn Kayyim de bunu söylüyor. Ve İbn Kayyim şöyle bir değerlendirmede bulunuyor. Hazreti Ömer bu tasarrufla aslında siyaseten bir tavır ortaya koyuyor. Yani onun ifadesine göre aslında Hazreti Ömer temettü haccını sürekli manada yasaklamıyor. Bir diğer ifadeyle temel hükmü, yani bu konudaki temel hükmü, yani temettü haccının mubah olduğu, serbest olduğu hükmünü ilga, iptal etmiyor. Peki yaptığı nedir? Hazreti Ömer devlet başkanı sıfatıyla siyaseten bir tasarrufta bulunuyor ve yine İbn Kayyim'in ifadesine göre bu uygulama, Hazreti Ömer'in yaptığı bu uygulama, Hazreti Osman'ın da devam ettirdiği bu uygulama aslında bütün ümmeti, kıyamete kadar sürecek bütün ümmeti bağlayan genel bir hüküm değildir. Yani siyaseten geçici bir süre yapılmış bir tasarruf olarak değerlendirilmelidir şeklinde İbn Kayyim'in bir düşüncesi var.
Fatih Hocam, zamanımız bitti yaklaşık olarak. Bir dakikanız var.
Bir dakika kaldı. Hemen cümlemi toparlayayım. Hazreti Ömer'in bu uygulamasının bizim ahkamın değişmesi tanımına uyduğunu düşünüyoruz. Yani bir sebepten ötürü taabbudi bir mesele de olsa bu yönde yapılan bir düzenleme ahkamın değişmesi anlamına gelir. O zaman ikinci örneği atlayıp direkt sonuç kısmındaki cümlemi okuyayım müsaadenizle. Buradan sonuç çıkartılabilir. Dalaleti kat'i olup hakkında icma bulunan şer'i meseleler içtihada kapalı, değişime kapalıdır. Örneğin haccın belli bir vakitte yapılacağı, ihram, Arafat vakfesi, ziyaret tavafı gibi bunların farz olduğu noktasındaki ittifak, icmalar burada değişim olmayacağını gösteriyor. Hacı adaylarının sayısındaki artış, yani Covid dışındaki olaydan bahsediyoruz tabii ki. Ancak şu anda içinde bulunduğumuz Covid sebebiyle küresel salgın şartları ve benzeri problemler değişimin somut gerekçeleri olarak zikredilebilir. Hac menasikinde değişimi gerekli kılan daha pek çok etken bu hususun yabana atılamayacak kadar önemli olduğunu göstermektedir. Öte yandan ahkamın değişiminden kastın reformist bir yaklaşımla şer'i bütün hükümlerin değişmesi veya tarihselcilik bakış açısıyla İslam hukukunun içinin boşaltılması yahut da İslam fıkhını seküler anlayışlara kurban etmek şeklinde anlamamak gerekir diyorum. Bana söz verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Hocam teşekkür ediyoruz.